Merhaba arkadaşlar, bugün T F oyununda günde on K, yirmi K hatta elli K bile kazandırabilecek bir taktik sunacağım. Önce bazı hile kodları gerekiyor. İlki Antdude, bu kod sayesinde küçük alanlara girebileceksiniz. İkincisi Dudebot, bu kod sayesinde hızlı koşabileceksiniz. Üçüncüsü Mon Gravity, bu kod sayesinde dağdan rahatlıkla atlayabileceksiniz. Sonuncusu Nos Forever, bu kod sayesinde arabalarınızın turbosu bitmeyecek. Tavsiye ettiğim araç oyundaki en hızlı araba. İlk konumumuz Mart. İkincisi. Üçüncüsü yanındaki dans gençler. Dördüncüsü. Beşincisi Glorious. Altıncısı Glorious'un arkası. Yedincisi dağın zirvesi. Sonuncusu mekan. Üşeniyorsanız oto açabilirsiniz.